Herkese merhaba. Lies of P serimizin yedinci bölümüne hoş geldiniz. En son katedral kütüphanesine gelmiştik ama hatırlarsanız bir kutu almıştık. Onu otele götürmemiştik. Şimdi onu halledelim. Hatta kuarsımız da vardı galiba. Onları da harcarız. Bu siyah kutuyu buna veriyoruz.
Welcome to.
Zaten burada çıktı bakın.
This is. I shall open it. And welcome to.
Şimdi bunun sattığı itemler bakın arttı. Hatta bir kuars daha. Bu elmayı da şimdi satın alın. Bu bir yan görev için gerekiyor. Hani sonra da alabilirsiniz de. Yani şimdi alın ki belki unuturuz falan. Aradan çıksın yani. Bunlar özel silah upgrade için gereken itemler. Artık bu normal silahları üçe çıkaran item vardı ya, Hidden Moonstone. Bunu istediğimiz kadar al- alabiliyoruz burada artık. Bunun bir sınırı yok. Hatta ben iki bin dokuz yüz yapıp Quartz'ı da satın alacağım. Güzel. Elmayı da aldık. Kaç kuarsımız var? üç mü? Evet, güzel. Biz başlamış mıydık hiç? Yok. O zaman ilk başta bunu alayım ben. Bu Special Grindstone, bu hani envanterde olan vardı ya, geçen videoda anlatmıştım. Bir tane taşıyabildiğimiz, onun süresini arttırıyor. Special Grindstone dediği o. Şunu alayım ben. Bunu kullanıyoruz. Önce bunu alayım. Şu diğer bir taneyle de. Evet, iki tane daha açtığımız için üçüncü phase açıldı. Bunu daha görmedik. Bu zaten genelde çok işe yarayan bir şey değil. Bunu çok tavsiye etmiyorum. Bu da küp sayısını ikiye çıkarıyor. Bunlar tamamen size kalmış tabii. Ben tabii ki şişe arttır. Şişenin gücünü arttırıyorsa ben direkt onu alırım. Tabii şimdi üçüncü kategori de açıldı. Pek şurada evet, şişe sayısı arttırma var. O yüzden düşünmeden ben bunu alacağım. Ne kadar can o kadar iyi.
Şu dışarı çıkıp gireyim şu Fable fullensin. Hop, tamam, güzel. Şu an zaten silah, aynen materyalimiz yok. O yüzden direkt devam edebiliriz artık. Buralarda bir şey yok. Evet. Şimdi bir yan görev daha yapacağız bu mekanda. Şu tarafta biri var, onunla konuşacağız. Önce şunu alalım. Şu rahibeyle konuşacağız. Bunun görevini yapınca bize yine plak verecek şunlardan. Tüm plak kupaları için bunu yapmamız gerekiyor. Eğer bir tane item var, birazdan onu alacağız. Eğer boss'u kestikten sonra bu kadınla konuşursak o itemi bu kadına vermeden bu kadın zombiye dönüşüyor ve görevi yapamıyorsunuz. Yani yapabiliyorsunuz da o plak gelmiyor. O yüzden o itemi alıp sonra kadına verip sonra boss'u keseceğiz.
I'm... Oh, where are my manners? Everyone's dead. Can you do me? The Archbishop was a true... If I write, I can't. I can't.
Tamam, şimdilik bu kadar. Şurası da dikey suyu. Zaten buradan değil yol. Şu butonlar tuzak bu arada. Mesela basarsak tam karşıdan hop şöyle. Evet, çarpmaz dedim ama çarptı. Neyse. Şunlar da altına gelince düşüyor. Bakın hop. Dikey veriyorlar. Şu delikten ineceğiz birazdan. Şunu da öldürüp şuradaki itemi alayım önce. Hop. Burası zaten ana yol. Biz önce şu delikten bir inelim. Bu da kelebek olacak. Burada bakın şu mesela tuzak. Şu da tuzak. Şu, ileride iki tane daha var. Şu kelebeği alalım. Bu da orta boy kelebekti bu da. Üç tür kelebek var. Biri küçük, biri orta, biri de büyük. Hepsini keseceğiz zaten. Tamam. Burası zaten bu kadardı.
Zaten aynı yere geldik. Hatta ben bir kısaca rest alayım çünkü gereğinden çok canım gitti. Burada da şuna dikkat. Şimdi hop. Onu aldık. Şurada bir item olacak. Şu an yanlış mı geldim? Bir emin olmak için bir geri döneceğim bir saniye. Burayı yaptık. Buraya, buradan geldik. Tamam ya, doğru yer. Zaten mecbur bunun üstünden geçeceğiz. Burada yapacak bir şey yok. Ha, şu itemi alacaktık. Şunu. Buna karıştı. Of. Bakın şu an dikey olduğu için silahın durabilitesi kendi kendine azalıyor. Dikeyden kurtulmak için şunu basabiliriz. Tamir için de zaten buradan. Burada biraz yapılı biri var. Uf. Uzağına gidip silahın altlığı sayesinde hop, uzaktan charge'layıp üstüne çullanabiliyoruz.
İlk asansörden gidelim. Şimdi o şunu bir çağırayım da göstereyim. Yukarıda bir adam var. Onunla artık şunları hep saklıyorduk ya, şu özel ergoları. Bunları verip silah satın alabileceğiz. Şimdi ondan önce adamla bir diyalog çıkacak. Şimdi adam bize güvenli bir yer soracak. Cevap normalde otel ama hani biz yalan söyleyeceğiz ki insanlığımız artsın diye.
Damn it! I can't find the way out.
Şu adam işte.
Monsters everywhere. I need to grab my share and leave.
Güzel bir manzaramız var.
Oh. <laughs> Sure, I don't need to introduce myself. You don't know who I am. I'm Alidoro the Hound. I'm looking for other... Do you know of a place?
Ben burada bunu söyleyeceğim önce.
Venigni Works. But I heard with no first-hand knowledge. I have a lot of searching and...
Da inanacak zaten.
Since you're so...
Diyaloglarını bitirelim.
As a descent, what I'm sure. Until then...
Şimdi burada şöyle bir şey var. Aynen bunda bahsediyor. Özel ergolar işte. Bu özel ergolarla iki itemden birini alın. Mesela Parade Ergo ile ya bu silahı ya bu amuleti alabiliyoruz. Mesela bu ergo ile de bu ikisinden biri, bununla da bu ikisinden biri. Şimdi her büyük boss kestiğimizde böyle özel ergo gelecek ve bu adamın mağazası da genişleyecek. Bir silah, bir amulet gelecek. Yani şimdi kupa peşindeyseniz bütün özel silahları almanız gerekiyor. O yüzden bunları alamazsınız. Bu silahları almanız lazım. Eğer öyle bir şey derdinde değilseniz ikisi arasında karar verin. İstediğinizi alın. Bazı amuletler gerçekten güzel olabiliyor. İşinize yarayabilir. Tabii ki biz silahları alacağımız için ben direkt hepsini alıyorum. Bu setlerini de kısaca göstereyim. Mesela özellikleri neymiş? Bu ağır bir hasar veriyormuş. Bu zaten Perfect Guard gibi bir şey. Bu böyle. Bu da Charge Attack. Bu da Heavy Attack. Güzel, fena değil. B Motivity, C teknik tabii ki. Bu biraz daha hızlı. Şöyle. Charge Attack da böyle şemsiyeyi açıyor. Bu da normal Heavy Attack. Heavy Attack atınca böyle geri sekiyor kendisi. Kendini geri atıyor. Onu ben yapmıyorum ya. Bu üçlü Fable kullanan da güzel hasar veren bir şeymiş. Bu ne diyor? Ha, bu otomatikman Perfect Parry yapıyormuş. Sonra da bir hasar verebiliyoruz. Bu silah, şunu hemen göstereyim şunu basıp. Şimdi bu silah şu an böyle ya. Eğer L bir üçgen yaparsak silah bakın uzadı. Ve bir kısa süreliğine de stamina'ya bir boost veriyor. Bu da böyle bir silah.
Yani üç Fable olsaydı üçgene üç kere basıp birkaç tane ağır darbe verebilirdik. Bu silah da böyle. Ben bunların hiçbirini kullanmayacağım. Ama dediğim gibi kupa için gerekiyordu, o yüzden satın aldım. Başka bir diyalog var mı?
Since you're so helpful.
Yok. Tamam. Bununla işimiz bitti. Bu adama şimdi otel değil de Waning Universe dediğimiz için bu adam oraya gidecek. Oraya da gidip onunla konuşacağız zaten oraya gittiği zaman. Bunlar da özel silah olarak geçiyor ya, o yüzden o özel, yani bu mızrak gibi aynı. O özel şey upgrade iteminden istiyorlar. Yani şunlardan. Şundan. Soldan devam. Şuradan bir zombi gelecek, evet. Yavaşça inelim. Hop. Oraya birazdan gideceğiz. Burada bir iki item var. O rahibenin görev itemi de zaten burada. Şu, şu işte. İşte bu itemi boss'u öldürdükten sonra verirseniz bir anlamı olmuyor. Gerçi veremezsiniz çünkü kadın zombi oluyor zaten. Başıma geldiği için çok net hatırlıyorum. Evet, şu frame'in daha iyisini bulduk. Aynen, ağırlık hala heavy olmadı, o yüzden rahatça takabiliriz. Şu alevi yine itelim. Yeri bir temizlesin. Biz merdivenden gideceğiz de önce şurada bir item var, onu alalım. Şurası zaten direkt boss'a gidiyor. Bakın şurada Spectre kasesi de var. Kapı direkt boss. Bizim Stargazer de şurada zaten. Kestirmeyi hemen açıp gidebiliriz. Ama önce Rahibe'yle bir konuşalım ki görevi bitsin.
Oh, thank you. It's a reminder of...
Güzel.
It's a reminder.
Şimdi boss'u kestikten sonra bu kadın buradan gidecek. Yerde bir item olacak. Bize lazım olan da o zaten. Şu an boss'a hazırsak ki hazır gibiyiz, gidebiliriz. Bu boss, bahsedeyim kısaca. Bu boss iki phase, iki tane can barı var. İş, e, zaafı da alev. Bu etrafımızdaki zombiler gibi bir şey bu zaten. Biraz büyük bir boss. O yüzden dodge atmak bayağı işe yarayabiliyor. Ben yine Spectre'ımızı çağırayım. İkinci phase'de ilk phase arkasını dönüyor gibi düşün. İkinci phase'de önünden böyle tırtıl gibi bir adam çıkıyor. Benim tavsiyem ikinci phase'de yine ilk phase'de dövdüğünüz tarafı dövmeye çalışın. Çünkü bence o tarafla kapışmak çok daha kolay. Ben yine kolu değiştirmeyi unutmuşum, şu an fark ediyorum. Bu silah kolunu aldım, upgrade aldım ama hala değiştirmedim. Bu işte ikinci phase'de bu tarafı ortaya çıkıyor. Bun, buna vurmak işte biraz zor, o yüzden şimdi ilk phase'deki tarafı göreceksiniz. Heh, burası daha kolay burayla kapışmak. Bir de bunun tam böyle önüne vurun, yoksa mesela buraya vurursam silahım geri sekecek. Bakın burası böyle kalkan gibi. Ön tarafı en garantisi. Bir charge atak vurayım. Enerjim bitti. Of, evet. Evet, sonunda yanmaya başladı. Tam o iyi koysam tamam. Bunun sağ tarafında aynen şu, tam şurada. Şimdi ikinci phase'de bir tane atak var. Böyle etrafta böyle hafif mavi ışıklar parlamaya çalışıyor. Onu gördüğünüzde deli gibi geriye kaçmaya çalışın. Kaçacak alan yoksa canınızı yüksek tutun çünkü çok fazla hasar veriyor. Bir de parry, yani guard yapmaya çalışın, belki can daha az gider. O hareket biraz sakat. Bakalım yapacak mı? Şimdi bakın ön tarafı burası oldu. Arka taraf demin kapıştığımız yerle aynı. Yani oraya gidip oradan vurmaya çalışsak çok daha rahat olur. Çünkü bu böyle kuyruk gibi ya, bu buna vurmak çok zor oluyor. O daha değiştirip Hop. Güzel. Enerji bitti. Dikey de atabiliyor tabii ki, onu unutmamak lazım. Şu an öbür tarafta, evet bu hareket işte. Bundan böyle kaçmanız gerekiyor. Evet. Yemedi. Ama böyle yaptıktan sonra da bakın bir müddet size vurma fırsatı tanıyor. Silahım olay değildi. Hadi. Ova. Yine aynı yerden kritik atabiliyoruz. Evet, bu kadar. Ya öbür taraftan vuruyor olsaydık çok daha zor olacaktı işimiz. Biz öbür tarafı hiç görmedik bile. Burada güzel bir ara sahne var. İsterseniz izleyin. Bundan da özel ergo geldi.
Back to the old Krat. The old... Before the greed.
Şimdi burada da bir dinlenelim. Mekanı bir resetleyelim. Şimdi rahibenin oraya geri dönelim. O itemi alalım unutmadan. Bu hem şimdi rekord verecek hem de bir mektup bırakacak. O mektubu okuyup bize bir tane gesture gelecek. O da ayrıca gesture kupası için lazım zaten. Nerede? Şurada. Evet bakın şurada işte. Bir rekord, bir mektup. Şimdi mektubu okuyoruz. Hop, pray şeyi geldi zaten. Gest-, gesture. Emote işte, neyse. Tamamdır, otele gidebiliriz. Zaten Vanilli ile konuşmamız lazım. Burada ne varmış? He, hatta bunu da yapalım. Bakın o demin konuştuğumuz kurt kafalı var ya, Alidoro. Buraya gitti, bununla konuşalım.
I'm gonna regret this when I catch up with him.
Hı, burada işte.
You? <clears throat> Sorry, I let my frustration get the better of me.
Bu yine soracak güvenli bir yer var mı? Yani yalan söyleyebiliriz ama söyleyince inanmıyor zaten.
This place is honor and trust. I'll never forgive you.
O yüzden otele gitsin.
You see? I'll take another. But beware. You trick. But remember. You trick. But remember.
Şu an mağazasını açamıyoruz. O zaman devam edelim. Otele gidelim. Belki direkt otele gelir. Galiba hemen geliyordu zaten. Evet, gelmiş bile. <laughs> Önce Venigni ile konuşalım. Şurada bir şey var mı? Malzememiz yok.
I've been investigating. My sus I I do so.
Heh, bu görev itemi bu.
I always
Çok önemli değil. Tamam, bunda başka bir şey yok. Şu kolu artık bir değiştireyim unutmadan. Nerede? Heh. Yani bu kolların bile şeyi var. Şu harf muhabbeti var ya, motivity, teknik falan. Kollara göre değişiyor o da. Alidoro'nun mek- mekanı da şurası. Hep şu ileride duruyor. Biz işte özel bossları kestiğimizde buna gelip silahları alacağız.
Oh, it's you.
I am the Hound.
Anyone with a word? However, you it's up to you if you want.
However, it's up.
Bu mızrak. Bu mızrağı ben seviyorum. Bu mızrak güzel. Kullanmıştım bir müddet. Alalım direkt. Bakın ya onu alacaktık ya da bunu. Tabii biz kupa peşinde olduğumuz için silah aldık da sizin öyle bir derdiniz yoksa buna da bakabilirsiniz. Bu güzel mesela. Tamam, onu da hallettik. Ben o mızrağı bir upgrade basayım ya. Onu kullanmayı düşünüyorum.
You know that stalker? Wow, I haven't seen. <laughs> I'm so glad. My looks, <laughs> but I would have been.
My family was.
But that's there. I suppose my.
I.
Bunda diyaloğu varmış. Bunu da yapmış olduk. Nerede mızrak? Burada. İki tane daha istiyor. Şu resepsiyondaki iki tane satıyordu sanki.
Welcome.
Evet, tam iki tane satıyormuş.
I know my way.
Şu an kontrol koldan çıkıp duruyor. Bir deneyip bir şeye bakayım bir saniye. Tamam, sorunu çözdüm ama ufak bir aksaklık oldu. Şimdi birkaç, birkaç bir iki dakika falan bir şey yaptım ben ama hani yayının kesildiğini fark etmemiştim. O iki dakika içinde ne yaptığımı hemen kısaca anlatayım. Bu silahı iki seviye yaptık zaten. Sonra ben bu silahı buradan geldim. Teknik renk taktım. Tekniği A olsun diye. Normalde C motivity B teknikti bu. Ben bunu yapınca teknik A oldu. Onun dışında işte sonra zaten otelde işimiz bitmişti. Bunu, bunu aldım da önce ben buraya gideyim çünkü biz buradaydık. Burada bir iki item almıştım, onları göstereyim.
Daha şurada bir tane amuleti de değiştirdim. Buna ağırlık yaptım. Bu vardı. Ya bir müddet Puppet'la kapışmayacağımız için şu an bunu kullanmanın bir anlamı yok. O yüzden bunu ağırlık olarak değiştirdim. Buradaki yol dümdüz zaten yani. Ekstra bir şey yok. E bu asansör tabii aşağı indi. Çünkü ben bunu dediğim gibi çağır, binip inmiştim zaten. Tam burada bir tane ergo vardı. Vivid ergo'ydu galiba. Aynen bu var. Sonra ilerliyoruz. Burada bir köpek var. Sonra ileride iki tane daha yaratık var. Şu ayı tuzaklarına dikkat. Bu mekanda bunlardan çok oluyor çünkü. Şuradan bir tane inecek üstüme. Hop. İkisi birden öldü. Orada bir tane item var hatta. Şu, galiba tam şuradaydı. Onu da alıyoruz. Sonra bu solda böyle item olarak gözükmeyen, bakın şurada hafif bir aydınlanma var. Buna basınca buraya bir tane item geliyor. Kim o hala gözüken? Şu item işte, Smiling Bunny Mark. Bu geliyor. Sonra o itemi Venning'in yanında bir tane robot var ya, böyle beyaz. Yaşlı gibi olan Pulcinella mı ne adı. O itemi ona götürüyorsunuz. O da size şunu veriyor. Bir tane şundan veriyor. Bundan işte. Upgrade materyali. Onu yaptık. Sonra buraya geldik. O kadardı zaten. O zaman yine burada noktalayayım ben tekrardan. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.